Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün biz bir tane oyuna girdik arkadaşlar. Escape bir şey işte.
Escape Evil Doll House.
İşte bir şeylermiş ya arkadaşlar ya. Çok tatlı bir kız var burada. Onu yenmeye geldik arkadaşlar. Gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bize abone olun, tamam mı? Lütfen videolarımızı beğenin, beğen, beğenin, güzel yorumlar yapın arkadaşlar. Basıyoruz Hira, çok güzelmiş bunu evi değil mi?
Evet baksana ya, bir sürü süs var. Bir de her yer pembe pembe.
Bilmem de ben hızlı hızlı gidiyorum. Niye hızlı gidiyorum? Aa! Gözün içine girecektim, ıslandım.
Ben bu kısa kıyafeti giydiğim için ıslanmadım pek fazla.
Ay çok güzel. Baksana Hira. Koltuklar. Oo, şahane. Bu bence şey ya, saray saray.
Bence de saray.
Bak çok güzel. Oo, buhar. Aa, düştüm içine.
Aa, ben de düştüm içine. Hadi gel. Oo, tatlılar, pastalar.
Pasta var. Çiğneye çiğneye gidiyoruz arkadaşlar ya. Oo, çatal. Alsam da bir, bir yudum yesem şu pembe pastadan ya arkadaşlar ya, çok tatlı.
Evet. Oh, çay da var.
<clears throat> Evet ya, çayın yanında tam keyif yapmalı. <laughs> Ay çok tatlı arkadaşlar ya.
Evet.
Gidiyoruz. Oo, aşağıdaki tavşanlara bakın arkadaşlar.
Aa, tavşan. Gel dans edelim.
Evet, neredesin? Gel gel beraber dans edelim.
Ben buradayım. Gel.
Yanıma gel.
Ben bu kuyruğunda, sen şu kuyruğunda.
Tamam. O, oy na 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 na. Geldik geldik saraylara saray. Haydi. Aa, burada yarış var. Baksana yukarıda. Biz hangisiyiz şimdi bakayım.
Koş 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 koş. Biz hangisiyiz? Biz içlerinde kalmışız.
Evet ya, ama önde bir tane kız gidiyor, kırmızı saçlı kız.
Biz orada değiliz.
Biz neredeyiz?
Ee, biz şu kısa saçlı kızın oradayız.
Aa! Aa, gözüktün Hira, sen gözüktün.
Aa evet. Ben gözüktüm.
Ağzında emzik mi var kız?
Dur bir dakika. Arkandaki checkpoint'e basmadın.
Hani?
Evet. Yoksa benim içimde olurdun. İçimde değilsin.
Nasıl içinde olacağım ya?
Arkadaki checkpoint'e basmadın.
Checkpoint nerede?
Ölürsen kaybet.
Bu mu? Aa, bastım bastım, bu mu?
Ha, bas. Tamam.
Geçtim. Oo, donatların üzerine düştüm.
Aa!
Çilekli çilekli. Hira sen çalmışsın, ağzına ısırmışsın, gördüm ben seni.
Oh vallahi çok güzel tadı vardı.
Hira'ya bakayım. Dur Hira'ya bak. Hira ağzında ne aldın? Bakayım bana bak bakayım.
Ben ne?
Anam. Bir ısırık almış arkadaşlar ya.
Hello Kitty giymiş.
Ya.
İçi Hello Kitty'liymiş.
Oo. Çok tatlı. Ay.
İçi Hello Kitty'liydi. Çok güzeldi.
Parka bak, parkura bak. Kız dikkat et. Şimdi geç, şimdi geç. Oo, yine pasta. Yine pasta, çikolatalı çikolatalı.
Oh, gel şunun ortasında dans.
Nerede? Burada mı? Oo, bak.
Ee, burada.
Ben senin öndeymişim.
Hay. Gidiyoruz arkadaşlar.
Benim seni geçmem lazım.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Arkadaşlar ya çok güzelmiş burası ya. Ana şey bu ya neydi adı Hira? Ee, karamele benziyor. Oo.
Ay karamel.
Karamele benziyor oradaki sular var ya. Onlar karamele benziyor arkadaşlar ya. Oo hanımefendi merhabalar. Eviniz çok güzel ama ya. Kucaklıyor beni ya. Kucakta olur mu?
Aa saçının ortasına giremedim be.
Saçın ortasına mı? Ay çok güzel bir kızdı ya arkadaşlar, değil mi?
Ayakkabıları güzel değildi.
O saçları çok güzeldi ya. Uzun uzun.
Olamaz. Çok korkunç bir tur bu.
Neden? Daha önce oynadın mı sen?
Evet.
Ben hızlı hızlı gidiyorum. Kazanmak istiyorum. Onlar geçmek istiyorum.
Oo geliyor.
Aa! Merhaba. Aa! Aa beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Ya ablacığım ben sana bir şey yapmadım ki. Aa beni kovalıyor bu. Oh! Anam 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 anam. Kaçayım ben bari. Ya ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Bakayım. Gitti mi? Ya gitmiyor, gitmiyor. Arkadaşlar ya korktum, buraya gireceğim. O geri gidiyor. Bakayım çıkayım. Çıkayım, çıkayım. Ay yok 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 geri gidiyorum, geri gidiyorum. Hira vazgeçtim. Hira sen kaçtın mı? Kaçtın mı sen?
Evet ben çoktan kaçtım.
Hira ya ben bırakıp kaçıp gidiyorsun. Uzun saçlı cadıyla kaldım ortada. Ben bu kızı çok sevmiştim ya. Beni niye dövüyor ki? Hı? Aa, arkamda. Yaklaştır bakayım. Yaklaştıracağım. Ablacığım. Ay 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 ay. Herkes ayağıyla yürüyor. Bu da saçıyla yürüyor. Allah'ım ya. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Vay arkadaşlar. Vay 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 vay. Geliyor geliyor. Geliyor bak gördün mü? Sıkıştı. Yardım etsem olur mu? Bakayım. Yardım edeyim. Gel. Lütfen. Ay vay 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 vay. Yana atladık ya. Dumanlı buhar.
Oo çok yüksek.
Ya pembe saçlı kız uçtu da aşağı indi. Nereye gitti?
Aa, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Kazanmaya gidiyorum.
Evet ben de kazanacağım.
Aa öldüm.
Ben de kazanacağım şimdi.
Burası çok zor.
Niye? Gayet güzel. Baksana ben gidiyorum. Vay. Ya öldüm ya öldüm ya.
Hayır yine öldüm.
Sen ölsen öl be. Bana niye yazın?
Sen geçtin mi orayı?
Yok gitmeye çalışıyorum işte. Sen yoksun ama yanımda.
Ben kısa yoldan gidiyorum.
Aa var mıymış kısa yolu?
Evet şeylerin başından gitsene.
Neyin başından gideceğim?
Bak hileyi kullanıyor.
Hayır hile yapmayacağım ben. Ben dürüst çalışmayı seviyorum. Oo arkadaşlar çok güzel.
Gidiyorum ben.
Bunun adı ne diyordu?
Evet kazanıyorum.
Bir, bir şey diyordu Hira.
Geçtim ben.
Aa Hira Hanım.
Bak hani bunun pembe yerleri var ya bak buraları.
Evet.
Oraların üstünden gittim.
Ana! Hile yaptı arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ben hile yapmadım.
Aa!
Çok dikkat et. Nasıl geliyorsun?
Hira kayboldu.
Aa, öldü.
Ha Hira geliyordu, bekle.
Hayır, bu tur çok zor.
Yok, zıpla zıpla. Yana zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla canım. Yana yana yana.
Ee, burada
Dans etme ama ya, gelsene.
geldim.
Oh hadi be.
Oh.
Gidiyoruz ya. Oh, bıçak. Bıçak kız bıçak. Pasta kesme bıçağı herhalde.
Bu nerede gel nereden geçiyor?
Bilmem ki. Bak ben zıplaya zıplaya gidiyorum. Zıplaya zıplaya. Arkadaşlar zıplaya zıplaya. Bakayım.
Aa!
Koş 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 koş. İra'ya. <laughs> Çok güzelmiş oyunda mı?
Ya bu tur çok zor. Ayol.
Hiç de bile zor değil.
Kanka öleceğim.
Neden?
Yapamıyorum.
Haydi gel, yavaş gidiyorum ben. Ha geldim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar çok eğlenceli bu oyun ya. Bir de bu pembeligi var ya, adamın gözüne alıyor ya. Çok güzel.
<laughs>
Ne yaptın?
Öldüm.
Kız öldün. Çık suyun içinden.
Hangi tarafa gidiyorduk ya? Checkpoint'e basmayı unutmuşum.
Aa, şimdi ta baştan basıyorsun, zıplıyorsun, gördüm seni.
Mm-mm. Baştan başlamıyorum çok
Aha zıplıyorsun zıplıyorsun. Oy zıplıyorsun. Ağzında da kurabiye var. Bence onun yüzünden sen geç kalıyorsun. Aha gel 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 gel. Aferin sana, gel. Gel yavrum benim, canım benim. Oy arkadaşım, canım benim.
Lan ne oluyor ya?
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ya Hira.
Geleceğim bu sefer.
Bak bir arka senin arkandan gördün mü ben? Yardım etmeye geldim.
Ne oluyor lan?
Sana yardım etmeye geldim. Tam taram tam taram tam.
Aa, elime bak.
Sevdiğim ne var elinde?
Elime bak.
Ne var elinde?
Döner.
Aa! Evet, bende de var. Nyam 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 nyam. Arkadaşlar lezzetli lezzetli.
Birisi, birisi Robux'uyla bunu verdi bize.
Nasıl oldu o?
Eğer ölmeden gidersek eğer elimizde kalabilir.
Ha! Ay yiye yiye giderim ben o zaman arkadaşlar. Nyam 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 nyam. Çok seviyorum. Dönerleri seviyorum. Bu döner değil bence, karamelli bir şey kız.
Lan geliyor, kaç.
Nerede?
Heh, tamam. Ya hadi.
Ya hal pembe saçlı kızı ben bulmam lazım oluyor da bundan vereceğim ona. Oo, kurabiyeler, pastalar.
Bas checkpoint'e bas.
Orada da hepsi.
Bu arada en önde ben varım.
Ha neredesin? Evet ya hiç sorma. Oğlum işte ben de varım orada da ben niye gözükmüyorum?
Çünkü benim içimdesin.
Aa, bak bu butona basmıştım, gözüktüm.
Bak ben seni yine geçtim.
Ben acele acele gidiyorum. Neden öyle acele acele gidiyorum ben de bilmiyorum. Haydi Hira.
Ya neden öldüm ben şimdi?
Ya Hira zaten sen, sen zaten şeysin ya.
Burayı nasıl yapacağız?
Ne bileyim ya, ölmeden bir yerden geçemiyorsun ki.
Öyle.
Ben sen gelene kadar dans edeceğim. Arkadaşlar. Din taran tan tan tan. Na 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 na.
Oraya nasıl ulaştın acaba?
Ulaşırım ben. Böyle bir kızım işte ben de. Çabuk çabuk hareket ediyorum ben.
E, olmuyor.
Hadi. Dur güzel şarkı bulayım diye çabalıyorum kendime. Ay dur güzel şarkı bulmaya yardım etsene bana.
Ee, ne var bakayım.
Hadi hadi.
Ee, düşünüyorum.
Canım gülüşlerine hayranım.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nereye giderim?
Ne üzümlü kekim, ben sensiz nereye giderim?
Sana nefesimden daha yakınım.
Simden daha yakınım.
Hep peşinde bu anne yüreği.
Aa, anneler şarkısı bu desene.
Evet.
Sevdim. Vay yine yine düşüyorsun ya. Düş, ben burada şarkı söylüyorum işte. Sen güldüğünde ben gidiyorum. Sen yoktun ben vardım.
Oh!
Evet Hira'ya gelebildin sonunda. Hadi gidiyoruz.
Sonunda. Hadi şuna bak.
Ay çok güzelmiş ya.
Gitar.
Aa piyano piyano piyano.
Aa! Hile yaptım.
Dring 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 dring. Yine hile yaptı arkadaşlar ya. Yine hile yaptı. Ne yaptın?
Bak senden önce git.
Aa çok güzel. Oo.
Hile yapmadım aslında. Uçurdu.
Eve baksana, eve baksana.
Gitarın üstünden git, üstünden.
Gitar değil o, piyano ya.
Piyanonun üstünden git.
Kız gitar diyor ya arkadaşlar ya. Gitarla pi piyano. Ah bastım ben. Gördün mü?
Ben seni çoktan gittim.
Az kaldı kazanmamıza, bayrak var sonunda. Oo arkadaşlar. Oh. Şu pembe saçlı kızı ben çok sevdim de bulamıyorum ya. Evi her tarafını gezdim. İki defa gördüm, ondan sonra görmedim.
Son tur gelecek.
Gel. Gel yavrum gel. Oo, şimdi benden kaçsın yok. Sen miydin beni kovalayan? Aa bunun yüzü çok tatlık ya. Babaannenin yüzlerine benziyor.
Şuna bak, ağzı çok büyük.
Oh hadi silahını al Hira. Ben vurmaya başlıyorum. Alsana. Alsana çikolata, alsana.
Ay saçından şeker çıkıyor, vuramıyorum.
Neden?
Saçından şeker çıkıyor be.
O zaman şekerini beraber vur.
Neden vurulmuyor şu an, fark ettin mi?
Yok ben de vuruyorum gayet iyi. Al sen çikolata. Al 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 beni öldüreceğim seni. Oo.
Ne kadar canı kaldı?
Çok az kaldı. Çok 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 ölüyor ölüyor ölüyor. Az kaldı. Aa!
Benimkinin daha canı çok.
Beni ellerine aldı. Merhaba. Dövme.
Oha, nerede öldürdün?
Aa, saçımı sevdi. Beni dövüyor zannediyorum ben de. Başına bir şey düştü kız. Aa. Abla. Sana ne oldu?
Yapamıyorum.
Ay, horoz dansı yapıyorum ben. Bu ne? Ya üzüldüm ben bunun ölmesine. Hira ya.
Ben hiç üzülmedim.
Niye Hira?
Öldürebiliyor musun? Öldür bakayım. Nerede bak ben ölüsünün üzerindeyim. Rahmetli ablam gittin canım.
Oha, şu an saçının üzerindesin.
Oo, evet biliyorum. Onun saçının üzerinde mi?
Bak.
Bak Hira sana tutuyorum ben. Öldür öldür onu öldür.
Tamam, öldürüyorum.
Öldür.
Çok az canı kaldı.
Oy. Oo, biraz dans ediyorum. Dans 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 dans. Yavrum benim canım. Canım benim canım. Bakın.
Yakından yapamam. Öldürecek yoksa beni.
Öldürmez o seni. Haydi. Bakın da.
Öldü.
Haydi bakalım. Aa arkadaşlar. Ben ruhunun üzerinde seninle dans ediyorum.
Ben uçuyor muyum şu an? Ben uçuyor muyum şu an?
Hayır uçmuyorsun. Sen duruyorsun orada. Manyak gibi duruyorsun. Na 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 na. Na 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 na. Çok güzel ya. Yavrum dans etmek. Haydi tamam gidiyoruz. Şimdi kazandık mı? Tamam ya.
Oh canıma da değsin. Oh oh.
Öldü öldü kız öldü. Haydi. Ölülere saygın olsun kız. Ama tatlı ya, beni dövecek zannettim. Baktım saçımı sevdi.
Sen destan.
Oo, bu odayı bize mi verdi şimdi? Aa Hira çok güzel o. Aa.
Ben kendimin yanında dans edeceğim.
Aa buradasın. Hira sen kendini kendin gözüküyorsun da şu anda ben varım burada. Neyse dans edelim.
Hadi dans edelim.
Bunun gibi dansımız olsa değil mi bizim de? O, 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 na, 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 na. Kazandık da, kazandık da. Arkadaşlar kazandık da. Biz kazanırız, biz kazanırız. İşte bu, işte biz geliyoruz. Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Gel şurada görüşürüz yapalım.
Nerede yapalım, nerede yapalım, burada mı?
Gel yanıma geç.
O da herkes nasıl olur mu Hira? Tamam arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam bay bay arkadaşlar, bay bay. Hira sen niye duruyorsun arkadaşlar, bay bay yapmıyorsun?
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ha.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.